Bir yer kırıldı ama neresi bilmiyorum. O yüzden damperi kaldırdılar. Eskavatör Tamarus da boşalttı. İçini görüyorsunuz. Biraz da ileriye doğru itekledi. Parti gibi bir şey oldu. Biraz tadımız kaçtı. Üzüldük. Yürümez ki. Geri bırak manevra yap diyor usta, demek istedi. Geri sarsın diye. Bu taraf çukur olduğu için bırakıyor ya. Heh. Şimdi eskavatörle kamyonu diğer yolun kenarına götürecekler. Kamyonun itme gücü patates oldu. Bugünlerde arkadaşlarımızla bir ne bileyim ya, çıkacak akacak kan damarda durmaz misali. Şu anda izliyorsunuz. Arızadan açıldı nasipleri, devamlı arıza oluyor arada sırada. Kamyonu kenara almaya çalışıyoruz eskavatörle. Kamyon yürümüyor çünkü. Tahminim doğru sanırım birinci videoda. Hemen izlemediyseniz önceki videoyu izleyin beni duyan arkadaşlar. Birinci videoda kamyon burada battı. Saplandı kaldı, çıkamadı. Çıkmaya çalışırken de tahminim doğru, çıkma oranı yüksek. Akis koptu, akis kırdı. Bakalım sonu ne olacak. Hayırlısı, usta gelecek sanırım. Dikkat et, götünün üstüne düşme. O kamyon. Moralim biraz bozuk arkadaşlar.
Tabii işim gereği ya da aksiyon olsun diye ufak tefek sıkıntı, mesela batma gibi falan ya da bir yere biraz takılma gibi maceraları istiyoruz, seviyoruz. Yakalayalım diye öyle bir şomazlık yaptıydım. Bak dikkat et orada kalırsın diye şoför arkadaşa. Kalırsan da çekerim diye. O da gerçek oldu. Kaldı çıkmaya çalışırken. Ama hiç istemediğimiz bir şey oldu. Akis koptu, arıza. İşte öyle şey de üzüyor bizi. Neyse, sağlık olsun. Allah başka dert vermesin arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.